Sürecinde sadece soruları cevaplamak dışında hani bireysel veya topluluk olarak başka nasıl katkı sağlayabilir sizce? Bu, bu durumu nasıl değiştirebiliriz?
Bunu bir kere iyi anlamak lazım. Bir, bu değişiklikler sadece Türk vatandaşlarına ilişkin değişiklikler değil. Biz şu an bu değişikliklerin birkaç istisna dışında diyelim, İngiltere'de olan ve hali hazırda süresiz oturumunu almamış bütün kişilere uygulanacağını görüyoruz. Ya da niyetin bu yönde olacağını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada iyi bir kamuoyu baskısının oluşturulması gerekiyor. E, bu consultation, danışma süreci size bu imkanı veren yöntemlerden bir tanesi ve önemlisi yani. Hükümet şu an görüş topluyor.
Hı hı.
Bunu zaten birincil adım olarak yapması gerekiyor herkesin. Ancak bu yeterli olmayacaktır kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü e, hükümetin tavrı herhangi bir geçiş hükmü olmadan ben bu kuralları hemen e, yürürlüğe koyar mıyım ve herkese uygular mıyım yönünde.
Bunu resmi olarak ben de resmi olarak kanıtlayabilirim ben de.
Bunu
Yayınlamış oldukları bir özet rapor vardı.
Evet.
Orada özellikle bu şekilde kanunlar girerse birçok kişi ülkeden ayrılabilir ve buna hazırlıklıyız diyordu. Bunu resmi kaynaklarla kanıtlayabiliyorum yani özellikle söylediğinizi.
Kesinlikle. Şimdi bu durum böyle olduğunda işin daha vehametinin farkına varmak gerekiyor ve insanların burada yapması gereken şey yaşadığımız toplumda demokratik yollarla hükümet üzerinde kurulabilecek kamuoyu baskısını kurmak için elimizde olan bütün imkanları sonuna kadar zorlamak.